Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere KineMaster'ı sıfırdan başlayıp ileri düzeye kadar beraber eğitimlere başlayacağız. Ee, hadi gelin o zaman KineMaster'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda KineMaster'da gördüğünüz gibi sol tarafta TikTok için ve YouTube için e, eklentiler var. Orta tarafta artı tuşuna var. Ona bastığımız zaman on altıya dokuz, dokuz on altı ve bire bir. Genelde Instagram için bire bir, e, Reels için dokuz on altı ve yatay olarak on altıya dokuza YouTube için kullanılıyor. Ona tıklıyoruz ve bir tane YouTube videosu oluşturmak amacıyla bir tane video seçelim ya da arka plan diyelim. Siyah bir tane seçelim. Şimdi gelelim ana ekranımıza. Ana ekranımızda gördüğünüz gibi e, sağ tarafta ses, üst tarafta medya, sol tarafta katman, alt tarafta kayıt tuşları var. Peki bunlar ne işe yarıyor derseniz, seslere geldiğimiz zaman ekleyebileceğimiz sesler bulunmakta. Müzik, eğer müzik ve ses efekti uygulamanın kendisinde bulunan seslere ait ve üst tarafta market işareti var. Oraya tıkladığımız zaman da marketteki seslere gelebiliyoruz. Medya kısmında ise istediğiniz şekilde eklemeler var. Videolarınızı ya da fotoğraflarınızı eklemek istediklerinizi oradan ekleyebilirsiniz. Gelelim katman kısmına. Katman kısmında ise fotoğraf, işte efekt, çıkartma gibi şeyler ekleyebileceğiniz kısım burası. Mesela video üstüne video ya da video üstüne fotoğraf eklemek istiyorsanız buradan ekleyebiliyorsunuz. Alt tarafta yazı var. Böyle gördüğünüz gibi. Sonrasında bunu silelim. Sol tarafta gördüğünüz gibi çöp işareti oluştu. Yine katman kısmında metin var. Metnimizi buradan yazabiliyoruz. Sonrasında efektler var. Medya var. Bu kadar. E, kayıt kısmında ise kendimizi, kayıt kısmında ise kendi mikrofonumuzun kaydını alıyor. Tabii biz bunu istediğimiz zaman yapabiliriz. Bu ortadaki yer ise kamera ya da video kamera olarak ikiye ayrılıyor. Biz geri dönelim buraya. Ee, sol tarafa gelecek olursak eğer, sol tarafta geri tuşu, ileri tuşu var ve ekran, buna bastığımız zaman o anı yakalayıp birkaç şekilde kırp var. Ee, ayarlar kısmında ses, video ve düzenleme olarak üçe ayrılıyor. E, düzenlemede mesela fotoğraf sürenizi buradan kısıp e, buradan kısaltıp yükseltebiliyorsunuz. Aynı şekilde katman sayısı da öyle. Ekrana sığdır, ekrana doldur e, ve yüz tanıma gibi. Videoda ise videoda güçlendirme ve zayıflatma olarak videonun sonunda siyah ekran ya da girişte bir hafiften siyahlaşıp beyazlaşan bir ekran oluyor. Eğer buna da tıklarsak iki saniye isterseniz siz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ses kısmında ise yine aynı şekilde e, ses güçlendirme ve ses zayıflatma da aynı şekilde. Mesela videonuzun son iki saniyesinde sesiniz birdenbire kesilmez de yavaşça kesilir. E, bakalım şu an market uygulamasında ise KineMaster'ın kendine ait çerçeveleri, ondan sonra efektleri, Ara geçişler, stickerlar, sonrasında müzikler, ses efektleri, grafikler ve yazı stilleri bulunuyor. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. En son videomuzu yaptık. Bir şeyler çizdik. Tamam dedik. Sonrasında sağ üst köşede kaydetme yerimize geliyoruz. İsterseniz iki K'da, isterseniz bin seksen p'de, altmış F P S'de ya da otuz F P S'de kaydedebiliyorsunuz. Alt tarafta da videonuzun boyutunu azaltıp yükseltebiliyorsunuz. Ee, bu kadardı. Giriş düzeyimiz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.